Çok bir kanka bak şimdi. YouTube'a YouTube Studio yazıyorsun. İlk çıkanı tıklamayabilirsin. İlk olarak çıkmayabilir. Ha doğru, çünkü Studio yazman gerekiyor. Stüdyoya giriyoruz. Chrome'dan, Chrome'dan da girebiliriz. YouTube Studio yazıp. Sonra buraya özelleştirmeye tıklıyoruz. Markalama diyoruz. Burada banner resmi var. Değiştire basıyoruz. İlkinde olmayabilir bu arada. Sonra sana yaptığım banneri seçiyorsun abi. Ve böyle yapabiliyorsun. Bana da yine yorumlar gelmiş. Dur bakayım. Neyse.